ZEN Kozmetik Sakarya Caddesi, yani Sakarya Sokağı burası. Sağlık Ocağı Sokağı. Sokağın ismi ne burası? He, Sakarya Caddesi sokak değil mi? Diyarbakır'ın en kalabalık sokaklardan biri, alışveriş yeri burası. Şimdi Zen Kozmetik'i çekeceğiz. Devam et, devam et, devam et, devam et. Ay Allah'ın seni. Kolay gelsin Ramazan Bey, nasılsınız?
Sağ ol abi, hoş geldin.
Maşallah. Çoktan çalıyorsun gitarı.
Daha yeni abi.
İyi, iyi. Ses nasıl ses?
Güzel.
Bir şey söyle, bir şey mırıldansana.
Tabii abi. Aşkın şarabından bilmeden geçtim. Sevda yolundan bilmeden geçtim. Aşkın bir alevmiş yar yar, bir ateş parçası. Bilmeden gönlümü ateşe verdim. Bilmeden gönlümü ateşe verdim.
Bunu çekelim buradan.
Bir sevmek bin defa ölmek
Evet arkadaşlar, sürekli çekim yapıyoruz. Şu anda bir kozmetik yerindeyiz. Genç kardeşimiz gitarıyla bir şeyler mırıldadı.
Bir sevmek bin defa ölmek demekmiş. Bin defa ölüp de hiç ölmemekmiş. Bin defa ölüp de hiç ölmemekmiş.
Çok güzel canım benim. Tebrik ediyoruz.
Rica ederim Apo abi. Her zaman hizmetindeyim abi. Ne demek?
İzinle çektik biraz. Buraya böyle bıraktık yanıma bana.
Aman kimse görmesin Apo abi.
Yani bunu herkes görecek, kusura bakma. Burada efendim, burada A&NATUREL tüy dökücü zaten yıllardır zaten satıyorsun.
Evet.
Bir de seni zaten tüy yok edici losyonla biz buluşturduk. Maskeyle buluşturduk. Aslında <clears throat> tüy yok edici losyon açıkçası hani genelde bilmeyen kişiler fazla, mesela özellikle piyasada Hürrem Sultan gibi ürün olduğu için bir nevi bir <clears throat> güven olayı fazla yok.
Evet.
Ama biz onu aşmışız. Biz bunu genelde internette alan kişilerle birlikte Türkiye genelinde Tüy yok edici A&NATUREL de zaten daha artık yani alan kişilerin tavsiyesiyle, çevresiyle alınıyor A&NATUREL tüy yok edici losyon. Tüy zaten piyasanın en istikrarlı tüy diyebiliriz. Zaten daha tanıtımı yapmıyoruz. Şu anda özellikle çıkan maske. Bu doğal maske de problemi ciltler için. Bir çeker misin bunu önce?
Tabii Apo abi.
Kayıtta zaten, evet. Evet arkadaşlar, şimdi özellikle bu Lamos maskeden bahsedelim. Şimdi piyasada çok farklı maskeler var. Piyasada mesela atıyorum 2-3 TL'ye satılan büyük maskeler de var. Şimdi biz bu Lamos kremi, biz bu boyla mesela 25 TL'ye satıyoruz.
Yakından alabilir miyiz Apo abi?
Tamam.
Bütün halkımız görsün.
<laughs> Tut geriye bu Lamos. Ayrıca bu eski boyda, bu da yani 200 gram falan gibi. Bu mesela bunu 18'e satıyoruz. Şimdi hani bu açıkçası daha önce biz bunu böyle satıyoruz. Yani bu çok ahım şahım bir ambalaj değil.
Evet.
Biz bu dandik ambalajla demek ki 18 TL alıyorlarsa demek ki bir işe yarıyor. Şimdi piyasada çok yani alternatif, çok farklı ürünler de var ama bunun özellikle yağlı ve problemi ciltler için bu sıradan bir maske değil.
Muhakkak.
Özellikle yağlı problemi ciltler için cildin yağ dengesini sağlıyor, cildi kurutuyor. Sivilceli ve efendim problemi yani ciltler için diyoruz Lamos kremi. Burada sizin efendim işlerinizde çekelim. Maşallah sizde her şey var. Biraz bize bilgi bu parfümler. Mesela bu parfümlerin efendim fiyatı ne kadar?
Parfümlerimiz çok uygun fiyatı halkımızla buluşuyor.
Ne kadar fiyatları?
10 liradan başlıyor fiyatları.
Bunları efendim 10 TL buluşturuyorsunuz.
Evet, 10 TL'den halkımızla buluşturuyoruz.
<laughs> Ambalaja da uygun. Şunlar erkek. Burada fiyatlar çok uygun. Bu Sakarya Caddesi Diyarbakır'ın en efendim kalabalık hani alışveriş yerinden yeridir. Fiyatlar özellikle bir bakalım burada neler var. Makyaj ürünleri var burada. Başka başka başka. Bunların fiyatı nasıl bu maskar?
5 lira.
5 bak çok ucuz, çok ucuz, çok ucuz. Fiyatlar gerçekten uygun burada. Zen Kozmetik bu arada. XP'nin de ürünleri efendim, bir XP'yi siz Çağdaş Kozmetik'te alıyorsunuz değil mi?
Evet Apo abi.
Yani XP'nin Çağdaş Kozmetik efendim İnayet Bey'e de gerçekten ürünleri çok kaliteli. Özellikle bunu efendim kalemi ve maskarasına çok yoğun bir talep var. Yani
Çok yüksek bir talep var.
parfümler de set halinde burada, makyaj ürünleri var. Size bir de genelde efendim ithal ürünler de var herhalde var. Dış lambayı. Ayrıca tabii efendim çantalar da var burada. Marka çantaları da var.
Her zamanki yerimiz abi.
Şık çantalar. 15 TL bunlar. Canım. Bunlar da bunların fiyatları ne kadar efendim?
Onlar 35 lira.
5 lira. Bunlar efendim?
3 lira.
Bunlar 3 liradır.
3 liradan çanta satıyoruz.
Uygun.
Halkımız için.
<laughs> Şunlar 10 lira bunlar.
<laughs> Onlar 10 lira. Evet.
Küçükler genelde bunu alır. Boy.
Hiç. Bunların fiyatını üstüne yazıyor zaten. 25 TL bunlar, 25 TL bunlar.
Evet Apo abi.
Çekelim bunu, biz çekip atıyoruz bu da. Bu arkadakilerin hepsinin fiyatı 25-35 karışık mı?
10 lira, 10 lira Apo abi. Arka tarafta şok indirim var.
Nasıl 10 lira? Bu çantalar.
Her 10 lira.
Hı. Şimdi nasıl efendim bunların fiyatı nasıl 10 TL yani?
10 TL.
10 TL hepsi.
Evet, kampanyalı satıyoruz.
Gerçekten uygun maşallah ya. Bizden şok oldum. Demek bunlar herhalde 25-35 TL'dir falan.
Çantaları 2006 yılından beri 10 liradan satıyoruz. Enflasyona inat bir kuruş artırmadık fiyatları.
Siz herhalde toptan efendim özel alıyorsunuz. Ondan dolayı herhalde bu fiyata veriyorsunuz.
Evet, özel yaptırdığımız için fiyatlara düşük bir maliyetle elde edebiliyoruz.
Hmm.
O yüzden 10 liradan satıyoruz.
Gerçekten çok güzel. Bu arada bu çekimi yapıyoruz. Şimdi genelde kendi ürünümüzü tanıtımı yapıyoruz. Bunu da Facebook'ta ayrıca diğer internet sitelerinde he yok.
Promosyon amaçlı.
Kendi ürün tanıtımı dışında da bir de mesela bunu da çekmiş olalım en azından hani bir şey olsun, hani gören olur da artık alır. Diyarbakır'da da artık yolu düşen, Diyarbakır'da olana gelip bunların fiyatı daha fazla değil. Bunlar ne kadar?
Onlar tabii kalite grubu olarak üst olduğu için 35 lira.
Ha bunlar 35 TL'dir bu taraf. Şunlar 10 TL'dir. Bunlar zaten makyajdır. O 3 TL yeni gelmiş.
Makyaj çantaları da 3 TL.
Bunlar zaten dediğiniz gibi girmiş. Bunlar arkadakiler kampanya 10 TL, çok uygun gerçekten. Yani fiyatlarınız uygundur. Burada bu çarşıda gerçekten fiyatlar uygundur. Kirpik efendim kıvırtma ne kadar kıvırtma?
2 lira.
<laughs> Ya burada arkadaşlar takma kirpik ya takma kirpik. Şimdi ben bir anıdan bahsedeceğim. Şimdi ben yıllardır makyaj ürünü ve kozmetik ürünü işi yaptığım için bu takma kirpiki <laughs> bir tanesi almıştı sözde. Sevgilisiyle sözde gitmiş yemeğe. Salak diyeyim, özür dilerim. Bunu takmış tabii takma kirpiki tam yemekte. Tabii yani sevgilisi de bilmiyor. Hani o çok da hani kirpik takma kirpik var yok falan bilmiyor. Bu <laughs> yemek yerken kirpiki düşüyor efendim, çorbanın içine giriyordu. Bunu ben 6-7 gün önce iyi biliyorum, hatırlıyorum. Çorbanın içine girmiş, hatta orada şey korkmuş hani sözde sevgilisi yani nişanlısı neyse de artık. Efendim nasıl senin kirpiki mi düştü falan vesaire. Tabii takma oldu falan bilmiyor. Çok farklı bir anı vardı takma kirpik. Yani her şeyin efendim de artık takması da var, çakması da var diyelim de. Ama fiyatlar burada gerçekten fiyatlar uygun. Fiyatlar uygun. Ben bir de aslında ben Abdullah Kızılay olarak makyaj ürünlerine de karşıyım. Gereksiz kullanmaya da ben karşıyım. Ama en azından kullanırken de iyi ürünleri kullanın. Gerçekten bunlara fiyatlar uygundur. Mesela ben ismini ürünleri özellikle ben Diyarbakır'da Çağdaş Kozmetik var. İnayet Çelik bunun bayisi mesela. Bu kapatıcıdır, rujlardır. Yani ürünleri gerçekten yani iyidir yani. Yani yoksa mesela başka markalarda mesela gidiyorlar efendim farklı bir isimle, bilinen bir isimle daha pahalı da veriyorlar.
Burada efendim ithal kaçak ürünler de var. Fiyatlar uygundur diyoruz. Özellikle biz kendi reklamımızı unutmayalım. Dünyanın en iyi ürünleri diyoruz biz. Tüy yok edici, dünya piyasasının en iyi tüy yok edici losyonu bu yeni çıktığı için aslında çok yoğun bir kullanım olmamış. Ama %100 yan etkisiz ve %100 herkesin tüyü tamamen yok etmese de %100 piyasanın en iyi tüy yok edici diyebiliriz. Lamos maske ise özellikle yağlı problemi ciltler için birebir etkili bir maske. Onu da özellikle biz yıllardır onun araştırmasını yaptık ve iyi gidiyor. Biz de efendim kozmetik marka olarak bir nevi kendi müşterimize yıllardır zaten A&NATUREL tüy yok edici yenidir. A&NATUREL tüy dökücü 2002 yılından beri hemen hemen Diyarbakır'da yaklaşık 500'e yakın satış noktasında satılmış ve hala da 300'e yakın yerde satışı devam ediliyor. Zaten Zen Kozmetik açıldığından beri A&NATUREL tüy dökücü satıyor zaten. Bir istikrar var. Yani şimdi desen ki A&NATUREL tüy dökücü %100 kesin tüy yok ediyor, yalan. Yani nedir? Tüy, bir nevi tüy almak için Ağda'dan daha uygun bence. Daha güzel, pratik. Kimisi ağda sevmiyor. Yani şimdi ağdalar da var. Biz de zaten ağda çıkardık yani A&NATUREL diye ama ağda tutmadı. Ağda'da mesela bizim ağdamız iyi değil. Yani genel ağdalarla aynı aslında. Ama kimisi mesela daha pratik bir şekilde yıllardır klasik bir şekilde A&NATUREL tüy dökücü kullanıyor. Bir de diyor zaten ürünlerin zaten tanıtımı ayrıca efendim ne diyoruz burada? Dünyanın en etkili saç losyonu, dünyanın en etkili sivilce kremi, dünya çapında satılan ürünler kozmetikbank.com'da diyoruz. Zen Kozmetikler saygılar. Bir efendim kartınızı alalım. Kart. Karta telefonu verelim, halkımıza buluşturalım. Yani bir nevi internette gören var. Şimdi günümüz internet hani ya cepte bile efendim. Burada görüyorsunuz İlami arkadaşımız abisi bu Ramazan Bey. Telefon bu değil efendim.
Evet.
Hı.
O numaradan ulaşabilirler bize müşterilerimiz.
Sipariş ne kadar? Telefonu bana söyle, burada yansıma var. Telefonu söyler misiniz Ramazan Bey?
0532 673 92 05.
Burada 532, burada 412 var. Bu açık mıdır?
Ona her zaman ulaşamazlar ama dediğim numaradan her zaman ulaşabilirler.
Bir daha tekrar eder misiniz efendim?
0532 673 92 05.
Tamam. Zen Kozmetik. Bu da çok güzel bir logo. Evet arkadaşlar, sizin karşınızda oldu Zen Kozmetik Sayın Ramazan efendim Oyur'la bir çekim yaptık. Hem A&NATUREL çekimi hem müzikli çekim oldu. Çantanın fiyatı da artık sizler de efendim bakın araştırın, alışveriş yapın diyoruz. Saygılar efendim, Abdullah Kızılay.